Ömer. Paşam olasın.
Şimdi Balıklı Göl'e geldim. Biraz da buraya bakalım ne var ne yok. Ha, balıklar Balıklı Göl'deki. Bayağı büyükler ha. Balıklar görünüyor mu? Şuradalar. Bayağı var ya. Kocaman kocaman.
Dergah Balıklı Göl alanında lütfen çimlere basmayıp yayalara ayrılan yolları kullanınız.
Balıklı Göl'de sazan balıkları var. Devasa boyutlarda sazan balıkları da var. Küçücük balıklar da var. İnsan fotoğraf çektiriyor.
Direkt gelin hadi hadi.
Yöresel kıyafetlerle. Şu büyük balıklardan görsem göstereceğim de gözükmüyor ya. Şurada var bir tane. Güneydoğu'nun en büyük mağarası mı?
Aynen.
Daha gidiyor mu?
Şu son. Şu da yılan derisi.
Yılan derisi?
Hı?
Hangisi? Oha, o nasıl yılan derisi öyle? Vay. Bu nasıl bir yılan ya böyle?
Yaparım.
Burası Güneydoğu'nun en büyük mağarasıymış. Büyük mağara kafe. Çıktım şimdi buradan. Video falan yükledim. Sıra gecesine gideceğim. Sıra gecesine gidiyorum. Ah. 5 dakika geç kaldım. Ama sorun olacağını zannetmiyorum.
Peştemali otelde unutmuşum. Gidip kendime peştemal alacağım. Öyle gideceğim. Bu sefer boyna bağlattım. Başa değil. Geldim. Geldim. 8-10 var. Şöyle bir soframız var. Abi hemen yemeğe başladım da unuttum çekmeyi. Fındık lahmacun var. İçli köfte, biber. Şurada ya Urfa var ya Adana ya da tavuk şiş. Şunu kaldırınca göreceğiz. Buraya 500 lira verdim. Ve karnım aç da. O kadar video editledikten sonra Urfa dürümmüş. Tavuk şiş de var. Patlıcan kebabı da var. Süper. Şimdi bunları yiyeceğim. Abi ben bayağı açtım, yiyorum. Bayağı yiyorum. Hepsini yiyorum. Buraya bir kaos hakim. İnsanlar yerleşmeye çalışıyor yerlerine. Şu biber acıymış. Yandım ya.
Merhametsizlerdi, tabipler de bilmemiş. Zalim ağlatı beni, derde bağlatı beni, yeter ağlatı beni. Dile, dile, dile yar, dile, dile, dile yar, dile, dile yar. Yes, okay. Ömer, Ömer, Ömer. Evet. Ağam olasan,
Olma.
paşam olasan,
Olma.
yetim kalasan.
Olma.
Bundan sonra parçayı değiştirdim. Ağam olasan, paşam olasan, yetim kalasan.
Ömer.
Ömer!
Bu abinin Ömer'le bir geçmişte yaşadığı var.
Nare nare hey nare.
La yeter nare.
Nare nare kız nare.
Nare. Vay vay. Balın batırdı.
Antepli Zeyno,
La sen alırım diye.
Urfalı Zeyno, Zeyno.
Urfa düşmanım benim.
Mardinli Zeyno.
Sen la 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 la. Şa şa. Yalla, tay tay. Vay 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 vay.
Evet, mola. Yani gelip görmeden aktaramam herhalde ama inanılmaz. Kesinlikle yapılacaklar listenize eklemeniz gereken bir şey. Sıra geceleri. Abi gerçekten çok iyi. <laughs>
Sadece ritimler. Esmerin adı ya benzer güneşe aya. Bir küser bir naz eder.
Öldürmez
Şimdi Allah severken eller havada. Şak şak. Çok teşekkür ediyoruz. Merhaba.
Aa, bitirdim. Muhteşemdi. Uyuma saatim geldi ya. Yoksa biraz daha dururdum. Sabah 6'da kalkacağım. Şimdi benim otele bayağı bir yolum var. Nereden gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Hadi gidelim. Şu karşılarda bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir harita açacağım. Aa, sizce nasıldı? Yani ne kadar yansıdı size? Bunu bana geri dönüş yapın yorumlarda. Bence muhteşemdi. Ben çok eğlendim. İnanılmaz eğlendim. Tiyatro gibi aynı. Tiyatroda da çok eğlenceliydi. Bunu benzettim biraz tiyatroya. Yarın görüşürüz.
Vay vay. Başım üstüme gelme. Ağır oluyor vallahi. Sever vallahi. Şekerim sina.